Artık seni silme zamanı geldi.
Aa, dostum şimdi olmaz. Üzgünüm, üzgünüm. Gidip kötü adamı yakalamalıyım.
<laughs> Düetimizden ne kadar çok hoşlansam da bitirmem gereken belirli bir süre var ve ben her zaman yalnız çalarım.
Keşke ses çok kısık olsa da seni hiç duymasak.
Son görüşmemizden bu yana müziğimi çok geliştirdim.
Her neyse işte yaptığın onca gürültü çığ düşmesine sebep olacak.
Benim de tam olarak amacım bu zaten.
Benim vakti doldu ve Lord Decibel'in bir hava kaykayı var.
Aha, bu çok kötü oldu. Oraya nasıl çıkacağız?
Umarım ben aceleci davranmaz.
Bir böcek olarak şansın yoktu. Bir bücür olarak seni yenmek daha kolay olacak.
Öyle mi?
Hayır! Elinden gelenin en iyisi bu mu? Çünkü müzik devam etmeli.
Bu kadarı yeter Desibel. Beni çığırımdan çıkarmayı başardın. Ortalığı biraz ısıtmaya ne dersin?
Olamaz. Ateş topu olmasın. Ateş yanlış bir hamle olur. Başka bir uzaylıyı kullanmalı ama bunu ona nasıl söyleyeceğim? Ah evet, yankıyla.
Nazikçe söyle.
Ah su tankı. Ah su tankı. Ah su tankı. Ah su tankı.
Gwen?
Hadi ama ben. Bana güven.
Sanırım bu sefer ona güvenmeliyim.
Baksana Lord Decibel. Benim de senin öğrenmeni istediğim bazı dalgalarım var.
Bana meydan okumaya cesaretin var demek. Sonunda kaybedeceksin. Kulak verin donuklar. Gösterim neredeyse sona erdi ve zamanınız artık dolmak üzere. İsteklerim karşılanmazsa neler olacağını bir örneğini göstereyim size.
Eyvah! Daha büyük sorunlarımız var. Aa!
Çığ düşüyor. Hemen gidelim Gwen.
Nereye gideceğiz?
Aşağı ineceğiz. Çığ çok hızlı geliyor.
Aa!
Eski şarkıların daha iyiydi. Gwen, büyük baba.
Kendin için endişelensen daha iyi olur. Hem bunu yapmana izin veremem hem de daha crescendo yapmadım.
Büyük baba dikkat et!
Ne yapıyor o? Ne?
Aa!
Buz rampası işimizi görür. Aa!
Ha, çok gıcıksın su balonu. Ama dağ tepelerine indireceğime dair hayranlarıma söz verdim. Ve onları asla hayal kırıklığına uğratamam.
Tüh ya. O duvarı yapmaya çok enerji harcamıştım. Dur biraz. Duvar değil rampa. Gwen'in düşündüğü şey bu olmalı.
Hayır olamaz.
İşte bir şarkı böyle bitirilir.
Ben, bana güvendiğin için sağ ol.
Ee, ara sıra haklı çıktığında oluyor ama çok da havalara girme sakın.
Doğru söze ne denir değil mi ama? İstek parçam için hazır mısınız?
Ay eyvah!
Gerçekten mi?
Tavşan kulaklı bir işe yarıyormuş demek.
Aa, kayak okulunun yerini bilen var mı acaba?